O da size sırt çevirebiliyor. Cengiz'in daha yaşı müsait, bir an önce toparlanması lazım. Bir an önce toparlanması lazım. Çünkü e, potansiyel atmak iyidir de. E, Cenk bu tarafa doğru, ters tarafa, sola doğru bekliyordu. O sağa doğru atınca biraz sitem etti Cenk Mert'e.
Kılan ve tahmin edilemeyen şeylerden oluşuyor olması da işin başka bir tarafı.
Tabii ki, tabii ki.
Çalım ve sonrasında pas ama bayrak havada offside. Emirhan çalımı attı, pası da aktardı ama arkadaşı offside'de yakalandı.
Yusuf bugün ilk kez hata yaptı savunmadan çıkarken.
Mert Bartu. İyi paslarla çıktı Fenerbahçe. Mert Hakan. Levent Mercan. Mert Hakan. Bartu. Mert Müldür. İrfan Can'dan ceza sahasına doğru bir pas. Elle oynama bekledi İrfan Can. Oyun devam etti. Şimdi Cenk hareketlendi ama top ona gelmedi. Yunus Emre'den.
Oyuncu bazında doğru oyun şeklinde, taktik disipline uyma şeklinde değerlendirmek, e, gelişim açısından bakmak lazım. En önemli kriter e, teknik adamlar için böyle, taraftarlar açısından da e, o biz hep söylüyoruz, çok iyi bir altyapı e, organizasyonu var. E, bugün de bunu pekiştiren bir e, kadro gördük burada. Gerçekten korakor mücadele ettiler.
Sarp çekti topu. Sarp kaybetmedi. Yaman'da kaldı. Aras. Pas Bahtiyar Aras'tan. Berat uzaktan bir vuruş. Kalecide kaldı Ertuğrul. Bu maç ve önceki turdaki e, Gençler Birliği maçı şunu göster. Bartu.
Yerden bir pas. Cenk'e geçmedi. Cenk takipte. Yunus Emre. Hatalı bir pas. İrfan bıraktı, gol şansı. İrfan Can. İrfan Can vurdu, kaleci.
Kasımpaşa'nın Göztepe. Bir yandan da Avrupa mücadelesi var. yirmi üç Ocak'ta Fenerbahçe evinde Lyon'la oynayacak. Ee, ve otuz Ocak'ta da e, Danimarka'da Midtjylland maçları
Levent Mercan. Topla kat etti Levent. Merkeze gitti Levent Mercan. Levent pasını aktardı. Tamamlandıktan sonra oyuna dahil olacak Berat. İrfan Can. Cenk'ten pas. Cengiz Ünder. Cengiz gol şansı. Açısı dar. Kaleci çıktı, dokundu Ali Emre. Bartu. Muharrem. Genç oyuncu Muharrem Çizgili. doksan artı üçü izleyeceğiz. Yusuf Akçiçek. Mert Hakan. Mert Hakan'dan pas.
lazım Kasımpaşalı oyuncuları.
Yani maçı kaybetselerdi kesinlikle övgüye mazhar olur.
Fenerbahçe'de top yapıyor artık. Büyük bölümünde zaten ikinci yarının bu şekilde gittiler. Çok az düşündüler rakip kaleyi.
Bu arada bir top kaybı Kasımpaşa için gol şansı olabilir.
Ama ceza da gelebilir tabii, bakalım.
Karşı karşıya pozisyon.